Evet, haftanın ikinci işlem gününe bir kez daha hoş geldiniz. Saat başına kadar birlikteyiz efendim. Ee, ilk defa ekranları açacak olanlara da söyleyelim, ben Murat Tufan. Bugün tabii en önemli konu Amerika'da açıklanacak olan enflasyon ve bizim tarafta da bu hafta içerisinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı olduğunu söyleyelim. Borsa İstanbul'da rekorlara doymuyor. Hepsini birlikte hocamızla birlikte Profesör Doktor Zeynep Ökten birazdan bizlerle birlikte olacak, tartışacağız. Günün öne çıkan başlıklarına baktığımız zaman Putin tabii İstanbul'daki barış görüşmelerine hala güvendiğini açıklamış oldu ve İstanbul'da başlayan barış görüşmelerine güvendiğini, bu hususta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la görüşeceğini aktarmış oldu. Diğer taraftan da Beyaz Saray Mart enflasyonu olağanüstü şekilde yüksek gelecek dedi ki bugün de Amerika'dan enflasyon açıklanacak, yüzde sekiz nokta üç olması bekleniyor enflasyonun ki bu bin dokuz yüz seksen bir senesinden bu yana gelebilecek en olası yüksek enflasyon olduğunu da hatırlatalım. Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell'ın da açıklamalarında Rusya vardı ve Rusya'nın şu anda tüm dünyayı açlığa, kıtlığa doğru sürüklediğini söyledi. Diğer taraftan da Libya petrol üretimini üç milyon varile çıkarabiliriz diyor ve Amerika'dan da Hindistan'a bir uyarı geldi. S dört yüz uyarısı yaptırım konusunda henüz nihai karar vermediklerini ancak Rusya'nın yerine Hindistan'ın ana güvenlik ortağı olmayı arzu ettikleri ve bunun için de çaba gösterdiklerini efendim ifade ettiler. Bir taraftan da Hindistan'ın Rusya'dan gaz almasına ses etmeyecek bir Amerika var. Çünkü milyarlarca insan yaşıyor orada da biliyorsunuz. Dolayısıyla Rus gazına da bağımlı. Hemen devam edelim. Tabii bakıldığı zaman e, diplomasi devam ediyor. Peki neler bugün bizi bekliyor? Bir veri ajandamızı ekrana verelim. E, bakıldığı zaman A B D tarafından enflasyon rakamları açıklanacak. Öncesinde de ekranda gördüğünüz Almanya'dan TÜFE rakamları birazdan e, monitörümüzde olacak. Evet, burada sadece bir sayfa alınmış. Önemli datalar yok maalesef. Onu ben paylaşayım bir kez daha. Esas önemli datalar on beş otuzda açıklanacak. Oldukça dar kapsamlı bir takvim olduğunu belirtelim editörümüze. Şimdi dolar Türk lirasında on dört altmış yedilerdeyiz. E, bakıldığı zaman Euro T L fiyatlamaları da on beş doksan altıdan geçtiğini belirtelim. iki bin dört yüz kırk dokuz puan seviyesi de Borsa İstanbul'un bugünkü açılış seviyesi. Bakıldığı zaman işlem hacmi çok yüksekti Borsa İstanbul'da. Yani altmış üç nokta altı milyar liralık bir işlem hacmi oldu ki yabancılar mı geldi, Ruslar mı buraya yatırım yapıyor şeklinde sabah bölümünde tartışmaya çalıştık. Hemen bir Diğer ekranımızı rica edelim. Dolar endeksi orada Asya seansında yüzlere doğru gelmiştik. Bugün A B D tarafından enflasyon datası açıklanacak. Bir kez daha yüz tam puan oldu. Yani Fed'in enflasyondan dolayı elli baz puan faiz artırma ve doksan beş milyar dolarlık bir bilanço küçültmesinin olabileceği söylendi. Beyaz Saray'dan açıklama vardı. Psaki enflasyonun sorumlusu Rusya'dır dedi. Euro dolar paritesinde de bir sıfır sekiz yetmiş dokuzdayız. O tarafta da E C B'den bu hafta faiz kararı bekleniyor. Tabii ki iki tane faiz artışı yıl içerisinde beklendiğini söyleyelim. Amerikan vadeliler dün özellikle Amerikan borsalarında hem enflasyon endişesi hem de bakıldığı zaman da Rusya-Ukrayna gelişmeleri tabii ki etkili oldu. Sert satışlar vardı. Bugün bu satışların da bir miktar daha yarım puanın üzerinde ve yaklaşık yarım puan olmak üzere daha doğrusu devam ettiğini gördük. Asya seansında özellikle Çin'deki kapamalar, korona tedbirleri etkili oluyor. O tarafta Şangay yirmi beş milyon kent, nüfuslu kent bugün yirmi ikinci karantina gününde. Dolayısıyla da önemli. E, şu anda bir tepki hareketi var. Dünkü harekete sabah saatlerinde eksideydi Şangay. Japonya tarafı da ekside, Hong Kong artıda, Güney Kore ve Hindistan tarafında da eksileri görüyoruz efendim. Avrupa'da dün Paris Kakaran dışında hepsi kırmızıdaydı. Bugün de İngiltere açıldı. Negatifte diğer borsalarda bekliyoruz. Bir de tahvil faizine bakalım. O tarafta özellikle on yıllıklar iki seksen bölgesinin üzerine kadar geldi. Enflasyon endişesi devam ediyor. iki seksen ikideyiz. iki elli beşlerde de iki yıllıklardayız. Dolayısıyla enflasyon fiyatlaması net bir şekilde monitörümüzde görüyoruz. Ve son olarak da emtia fiyatları ve Bitcoin diyeceğiz ve sonrasında değerli hocam ekranda olacak. Ons altın bin dokuz yüz elli dokuz dolarda, jeopolitik riskler arttıkça ons altın fiyatları da artıyor. Bir taraftan da enflasyon bu kadar yüksekken getiri arayışı olduğunu belirtelim. Brent ve ham petrol fiyatları da e, tabii ki e, gelişmeler, e, düşüşleri çok sınırlı kılıyor. Enflasyon ve Rusya savaşı olduğu sürece ve Bitcoin'de kırk bin doların aşağısına geldi. Bir tepki vermeye çalışıyor. Ancak kırk yedi bin dolar geçilmediği sürece anlaşılan o ki Bitcoin'de yeni bir yükseliş olması oldukça zor diyelim. Bir nokta koyalım ve Profesör Doktor Zeynep Ökten'e gidelim. Evet, enflasyonu hemen konuşalım ve tabii çok korkmak gerekiyor mu? yüzde sekiz nokta üçlük Amerikan enflasyonundan F E D pozisyonunda çok majör bir değişiklik yapacak mı? Zaten değişikliklerini öncesinde piyasayla iletişim kurarak aslında anlatıyor diye düşünüyorum ama her şey bu iletişim içerisinde dahil mi diye hocamıza soracağız. Hocam günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın sevgili Murat. Hala sesinizde bir, biraz sanki sıkıntı var gibi. Çok geçmiş olsun.
Evet hocam, bu reflü kaynaklı ses kısılması devam ediyor. Bununla ilgili işte ben de tedavi sürecindeyim ama e, yayından sonra dinlendiriyorum. Hiçbir şekilde konuşmuyorum. Sadece köpeklerimle bakışıyoruz böyle, size verken konuşamıyoruz maalesef. Ama e, inşallah geçecek. Benim, ben de çok rahatsız oluyorum. İzleyicilerimiz de muhtemelen sürekli olarak bana kumanda fırlatıyordur ekran başında, bu sesle neden çıkıyorsun diye, ama kusura bakmasınlar, hem hocamıza hem de izleyicilerimize saygıdan dolayı çıkmak istiyorum. Yoksa diğer türlü e, daha fazla hastalığı düşünüyoruz diyelim. Teşekkür ederim hocam. Enflasyonla ilgili görüşünüzü soruyorum. Çok korkmalı mıyız? F E D bunu iletişim politikası içerisine dahil etti mi? elli baz puanlık faiz artışının üzerine daha fazla şahin tonda bir mesaj gelmesi bugünkü data sonrasında mümkün olur mu sizce?
Evet. Yani e, tabii çok yüksek bir enflasyon beklendiğini Amerika'da açıklıyor ve bunu zaten e, F E D sürekli olarak e, anlatıyordu. Powell da eğer e, bu savaş olmasaydı biz zaten sıfır nokta elli puan yükseltecektik diye e, daha önce F E D tutanaklarında da açıklamasını yapmıştı. Dolayısıyla F E D zaten bir iletişim problemi yaşamadan piyasayı hazırlayarak geleceğe yönelik olarak enflasyonla mücadelesi nasıl olacağını anlatıyor. Fakat görünen o ki e, sevgili Murat, yani bu e, küresel enflasyonda e, kalıcılık daha uzun süre bizimle beraber ve bununla mücadele etmek için majör merkez bankaları ciddi faiz artışları yaparken tabii ki bu faiz artışlarının etkilerini tüm dünya üzerinde gözlemleyeceğiz. Özellikle gelişmekte olan ülkelerde gözlemleyeceğiz ve küresel enflasyon bir yandan bizi etkilerken tabii ki kendi içimizde bizim enflasyonumuzun çok daha farklı dinamikleri var. O dinamikleri bir tarafa koyarsak küreselden gelen bu enflasyon dalgası bizim enflasyonu da beslemeye devam edecek. E diğer taraftan enflasyonla mücadele için Amerikan Merkez Bankası'nın sene sonuna kadar yapacağı faiz arttırımları ve sıkı para, e, piyasadan para toplaması, likiditeyi azaltması, e, dolar euro üzerindeki etkisini gösterirken aynı zamanda dolar T L üzerindeki etkisini de arttırmaya başlayacak. Yani, e, gelecek enflasyon rakamı, sonra gelecek ay, galiba Fed'in toplantısı gelecek ay, Mart, Nisan, Mayıs herhalde. E, Mayıs'taki alınacak kararlarla birlikte T L üzerindeki baskıyı da e, izleyeceğiz büyük bir ihtimalle.
Evet. Hocam.
Yani enflasyon her zaman ve her yerde korkutucudur tabii.
Hı hı.
Çok özür dilerim, lafını böldüm.
Estağfurullah, ben böldüm hocam.
Ama baştan korkmalı mıyız diye sormuştunuz ya.
<laughs> Evet.
Ee, evet, e, her zaman ve her yerde korkutucudur. Ama bizim daha çok korkmamız lazım diye düşünüyorum.
Zaten değil mi yüzde altmış üzerinde bir enflasyon var ama bizde tam tersi iyimser açıklamalar geliyor. Yani e, bakıldığı zaman enflasyonun bir şekilde düşeceği şeklinde açıklamalar var ama yöntem ve nasıl düşeceğine dair de çok ciddi soru işaretleri var. Hocam Fed Guvernörü Christopher Waller biliyorsunuz son dönemde seçilmişti, Fed e, ailesine katılmıştı. Waller önemli bir açıklama yaptı. Diyor ki para politikasında atacağı adımlar Fed'in piyasalar üzerinde bazı etkileri olacağını ve bu etkilerden kaçınmanın zor olacağını işaret etti. Fed'in balyozunun hasar vermesinden kaçınmak zor diyor. Şimdi piyasa elli baz puanlık bir faiz artışı ve ayda doksan beş milyar dolar. Biz geçen hesapladık. iki bin yirmi yedinin başında bitiyor. Eğer her ay doksan beş milyar dolar azaltırsa Fed bilançosunu Covid öncesi döneme getirebiliyor. Bu, bunun, bunun, bu da zarar verir mi ve kaçınılmaz mı hocam Fed'in bu politikaları tüm dünya ekonomilerine zarar vermesi, ne dersiniz?
Ee, daha önce bunun etkilerini yansıttık. Tabii her krizin kendi içinde farklı e, dinamikleri var ve bunun yansıması farklı oluyor. Ama F E D e, dünyanın parasını, hakim olan parasıyla ilgili bir takım e, yönlendirmeler yaptığı zaman tabii ki bu etkiliyor. E, bir şekilde kaçınılmaz olacak tabii. Sistemi neden kaçınılmaz olacak? Likiditeyi sistemin içinde azaltmaya başladığı zaman ki hesaplamışsınız iki bin yirmi yedinin başına kadar, eğer hiç olmazsa süreç bu kadar uzun olursa etkisi bir, bir parça daha zamana doğru yayılır ama e, F E D enflasyonun gidişine bağlı olarak bunu daha da yukarı çıkarmaya çalışırsa ve şiddetli bir para çekimi yaşamaya başlarsa bunun etkileri hem Amerikan ekonomisi üzerinde hem dünya ekonomisi üzerinde etkili olabilir. Tabii e, parasal çekişler ve maliye politikalarında eğer sıkı bir maliye politikasına doğru da geçiş yapmaya başlarsa bunu bir şekilde bir resesyonla yaşama imkanımız yüksek. E, küresel anlamda zaten bir a, resesyon riskinden, hatta işte stagflasyondan bahsediyoruz. Bir yanda yüksek enflasyon, bir yanda durgunlaşan, büyümesi düşen bir küresel ekonomi, e, küresel ticarette daralma var, e, ekonomik büyümelerde daralma var. Bunların etkilerini zaman içinde tabii ki hissedeceğiz. Yani e, buradan çok da kaçınabileceğimiz bir şey yok. Bir de sevgili Murat, yani öyle bir süreçten geçiyoruz ki hani bu yaşıma gelene kadar evet dünyaya ilişkin, Türkiye'ye ilişkin pek çok kriz gördüm ama krizler arasında bir nefes aldığımız bir süreç olabiliyordu. Ama şimdi iki senelik bir çılgın pandemi dönemi, yani hele bir sene iki bin yirmi tamamıyla bir kapanmayla geçen, işte, e, bütün verilerin aşağı doğru, e, paraşütsüz bir atlama gösterdiği bir dönem yaşadık. iki bin yirmi bir aşılarla birlikte hafif hafif toparlanma ve ekonomilerde yukarı doğru çıkış başlarken bu sefer dünyanın en önemli tedarikçilerinden, e, Rusya'nın Ukrayna'yla birlikte yaşadığı bir gerilim ve savaş, buna uygulanan yaptırımlar e, tekrar aynı şekilde etkilemeye başladı. E, bir yandan da baksanıza Çin'de ciddi anlamda kapanmalar başladı. Acaba bu Çin'deki kapanmalar e, neden oluyor? Yeni bir varyant olabilir mi? Yani tamamıyla korku dolu bekleyişler bunun dünyaya tekrar etkisi olabilir mi? Gerçi burada işte e, Çin'in e, aşısının verimsiz olduğu, koruma, e, koruyuculuğunun düşük olduğu söyleniyor ama e, bir takım tedirginlikler var. Dolayısıyla iki büyük kriz üst üste geldiği zaman burada zaten ekonomideki toparlanmanın uzun süreye yayılacağı çok açık ve net.
Evet.
E, gıda fiyatlarındaki bu korkunç artışın ve e, gelecek dönemde yaşanacak olan işte senaryolardan bir tanesi gıdada ciddi bir kıtlık yaşanacak, bu artış devam edecek, e, işte enerji fiyatlarındaki artış devam edecek. E, bunların hem ekonomideki durgunluğa yol açması hem de diğer taraftan bu enflasyonu beslemesi sonucunda tüm ekonomilerde uzun süreli bir e, rahatsızlığın, bir krizin yaşanacağı açık.
Hı hı. Evet.
E bu tara- bir taraftan da F E D bir karar vermek zorunda. Yani işsizlikle ilgili problemleri e, istediği seviyeye indirgemiş gözüküyor. E, o zaman diğer tarafta bu enflasyonla mücadele etmesi lazım. E, sıkı para politikası, maliye politikasını da uygulamaya başladığı zaman e, tabii ki burada ekonomideki bir daralmanın tüm diğer ekonomilere doğru da sıçraması beklenebilir.
Aşikar oluyor, evet.
Yani bundan daha doğal bir şey yok. Hem küreselde hem Amerika'nın yaratacağı bu sıkılaşmayla birlikte e, bu kriz uzun süreye yayılacak.
Hı hı hı. Evet, ekonomileri zorlu bir dönem bekliyor. E, artık o düşük faiz ve bol para likidite ortamının, değil mi hocam, azaldığını geçen toplantıda zaten görmüş olduk. Amerika sembolik de olsa yirmi beş baz puanlık bir faiz artışı yaptı. Kimine göre çok hatalı bir başlangıçtı. Enflasyonla kararlılık ve bu mücadele vermesi için elli baz puanla başlanabilirdi. Sonrasında gelen elli baz puan iletişimi de aslında bu hatalı kararı F E D bir miktar daha örtbas edip kredibilite kazanmaya çalışıyormuş şeklinde tartışanlar da var. Ama az önce analizlerinizde şöyle bir cümle kullandınız. Nisan sonrası, yani Mayıs sonrasında T L gibi paralarda çok daha zorlu bir ortam olacak şeklinde. Ee, bizim Merkez Bankası bu hafta ne yapar hocam? Türk lirası e, da bir hareketlenme olursa, yani derinleşen bir değer kaybına şahit olursak, F E D politikaları ve diğer merkez bankaları politikalarında olduğu gibi diyelim. E, kur korumalı mevduat paketi sistemi terk edilir mi? Sayın Bakan zaten bu sistemde enflasyonun Nisan'da düşeceğini söylemişti. Aralığa öteledi. Dolayısıyla bu paketin bir miktar dezavantajlarını, ekonomiyi olumsuz etkilediğini o da mı görüyor acaba? E, ki bunları bir miktar daha öteliyor. Ne dersiniz? Yani bu sistem ve sistemin sürdürülebilirliğini biraz sorgulamak istiyorum sizinle.
Şimdi e, yani şöyle bir problem var esasında Türkiye açısından baktığımızda enflasyonla mücadele edilmiyor. Yani çok açık ve net. Enflasyonla mücadeleye ilişkin bir program yok Ekonomi Bakanlığı'nın listesinde, önündeki listesinde. Burada daha çok T L'nin değeri üzerine yaratılan bir program var. Kur korumalı mevduat öyleydi. Ve T L'yi nispeten bir stable hale getirdi. Ama stable hale getirdi dediğimiz şeyi de lütfen şunu unutmayalım. Yani hani Aralık'ta, pardon Eylül'de sekizlerdeyken şu anda on dörtteyiz. on dördü geçmiş vaziyette. on dört altmış yedi şu anda görüyorum ekranda. E, kur korumalı mevduata karar verildiği dönemde de on üç civarındaydı. Bakın gene on dört altmış yediye gelmiş. Çok ciddi anlamda üç ayda dört ayda bir yükselme var. Onun için Türk lirasına da çok da stable diyemiyoruz, durağan diyemiyoruz. Ee, burada da e, böyle içine sindire sindire yukarı doğru bir çıkış var. Tamam, çok hızlı volatilite, e, oynaklık yok ama daha tehlikeli olan sindire sindire yukarı doğru çıkış var. Buralardan çok aşağıya inmeyecek. Şimdi bu kur korumalı mevduatta biz zaten mevduata bir faiz ya da işte e, döviz kuru arasındaki farkı vereceğiz. E, kur korumalı mevduata giren az sayıda insan, Türkiye nüfusuna baktığımız zaman tasarruf yapabilen ve kur korumalı mevduattan faydalanabilen şanslı insan sayısı son derece az. Enflasyonun ise tüm toplum üzerine yarattığı çok ciddi bir yoksullaşma, fakirleşme olgusu var. Şimdi burada bir kısım, bir grup şanslı insana bir para aktarımı yapılıyor. E, fakat burada gene de e, onu söylüyorum, T L'yi çok da istenilen değere getirebilme imkanı yok. E, diğer taraftan bakıyoruz, şimdi yeni bir söylem çıktı. Enflasyona karşı koruyan bir e, argüman, bir enstrüman geliştireceğiz.
Yani bu enflasyon hocam, çok özür dilerim, burada bir kez daha sözünüzü balla kesiyorum.
E peki,
Enflasyon gerçeğinin kabullenildiğini mi gösteriyor? Hani enflasyon karşı böyle bir ürün koyuyorsak artık bu Türkiye'nin bir gerçeği hiperenflasyon. Dolayısıyla bundan dolayı korunun demek mi oluyor? Enflasyon hala zirve yapmadı mı ki hükümet bu dönemde bunu e, devreye sokmaya çalışıyor? Çünkü zirveye yakınsadığı söyleniyordu. Zirveye yakınsa neden şimdi yapılıyor? Geç kalınmadı mı diye kafamda iki tane soru var. Bunu iletmek istiyorum izninizle ara olarak.
çok haklısınız. Ee, bir kere zirveyi görmediğimizi hepimiz biliyoruz. Mutlaka Ekonomi Bakanlığı da biliyor. Yani bu kendi içinde bu kadar beslenen, yukarı doğru çıkan bir enflasyon ve daha zirveyi görmedik. Çünkü zirveyi görmemiz için ve enflasyonun başını aşağıya çevirebilmesi için Ee, hiçbir gösterge, hiçbir çalışma, hiçbir şey yok. Neden enflasyon aşağı doğru insin? Ve Sayın Nebati de onun için diyor ki ancak Aralık'tan sonra enflasyon aşağı doğru inmeye başlayacak. Yani şu anda sevgili Murat, ben baz etkisinin bile ortaya çıkışının çok daha geç zamanlarda olacağını düşünüyorum. Çünkü baz etkisinin etki, e, etkileyebilmesi için enflasyonda e, aşağı doğru trendi yaratabilmesi için şu andaki açıklanan enflasyon rakamlarının çıkacak olan enflasyon rakamından daha düşük olması lazım. Ama her ay daha yüksek enflasyonlarla karşı karşıya kalıyoruz. Onun için e, bunun bir süre daha ertelendiğini ve Aralık'tan sonra ancak enflasyonun düşmeye başlayacağını Sayın Bakan açıklıyorsa bu gerçekten onlar genellikle daha e, optimist, e, daha iyimser bir bakış açısıyla açıklarlar. Demek ki e, iki bin yirmi üçte de bize enflasyonlu bir yaşam bekliyor. Fakat dünkü açıklamada çok önemli bir şey var. Ben oraya daha çok takılıyorum. Şimdi enflasyona karşı koruyan bir paket diyor. Bu enflasyona karşı koruyan paket biraz evvel söylediğim gibi kur korumalı paket gibi çok küçük bir azınlığı koruyacak. Enflasyona karşı koruma, tasarruf sahibini korumak demek değildir. Tüm halkı korumaktır. Çünkü enflasyon korkunç bir baskı yapar tüm insanlar üzerinde. Tasarruf yapamayan insanlar enflasyona karşı korunmamış oluyorlar.
Tabii o markette ezilmeye devam edecek değil mi raflarda her ürünü aldığı zaman?
Onun için tabii
Herkesin tasarrufu yok. Buradan Sayın Bakan'a da söyleyelim. Herkes dolar da almıyor. Herkes dolar e, talebi de olmuyor. Çünkü parası da olmayabilir insanların. Sadece bu doların yükselmesi, enflasyon yükselmesinden dolayı ezilen milyonlarca hane halkı var. Onlara bir çözüm bulmak lazım. Yani parası olan zaten dolar mevduat hesabı olsa ne olur ki olmasa ne olur ki para kazanıyor. Esas değil mi hocam? Bu ülkede e, ciddi bir oran nüfusun yarısından fazlası neredeyse asgari ücrette geçiniyor. Ki asgari ücretin de artık sıfırlandığını görmüş olduk bu enflasyon sonrasında. Esas gerçek sorunumuza, yani vatandaşımızın cebine etki eden şeylere biraz odaklansak sanki çok daha sağlıklı olacak gibi.
kesinlikle fiyatların fiyatların indirilmesi lazım. Yani enflasyonun inmesi lazım.
Evet.
Çünkü insanlar işte e, şeyi artık gıda alışverişini bile çok kısıtlı yapabilmeye başladı. Yani bu, bu, bu ciddi bir etki. Dolayısıyla bir gruba ben e, K K M ile işte size merak etmeyin döviz farkını vereceğim, enflasyon korumalıyla enflasyon farkını vereceğim. Bu enflasyonla mücadele ya da halkı enflasyon altında ezdirmeme politikası değildir. Ya da şu da değildir Murat Bey, yani e, asgari ücreti yukarı doğru çekmek. Hayır, bu da değil. Tabii ki asgari ücret yukarı doğru çekilmeli, ona bir şey demiyorum. Yani enflasyon Bir tarafta insanları bu kadar yok ederken tabii ki insan e, ücretleri reel olarak yukarı doğru çekilmeli. Ama hayır, bu değil. E, siz bir şekilde işte asgari ücreti yukarı doğru çekeyim, öbür taraftan enflasyon korumalı bir mevduat yaratayım. Ama bu asgari ücretin yukarı çıkması maliyetleri yukarı çıkardığı için tekrar enflasyona yansıyacak. Hayır, esas amaç, tek amaç enflasyonla mücadele etmek ve fiyatları aşağı doğru çekmek. Onun için de kullanacağımız pek çok geleneksel yöntem var. Yani para politikasını sıkılaştırmak, maliye politikasını sıkılaştırmak, acı reçete dediğimiz şey. Yani bir şekilde geçen e, Aralık ayında, iki bin yirmi bir Aralık ayında karar verilen, bu K K M'ye çevrilen, hatta Eylül'den itibaren karar verilen düşük faiz, düşük enflasyon sonucu yaratacak düşüncesinden bir an önce vazgeçilmesi gerektiğine kesinlikle inanıyorum.
Evet.
Bunun başka çaresi yok. Çünkü bu enflasyon sürekli olarak besleniyor.
Evet.
Yani tüm merkez bankalarına bakıyoruz. Çin'i bir tarafa koyun. Çin faiz indirimine devam edecek. Ama diğer tüm merkez bankaları faiz yükseltmesi yapıyor. Onun için bizim şu anda durduğumuz yerde biz enflasyonla mücadele etmiyoruz. Ve bir kısım insanı enflasyondan korumak için son derece haksız bir şekilde de e, bütçedeki gelirler bu tarafa doğru aktarılıyor.
Hı hı. Evet, bir servet transferi olduğu aşikar. Bir taraftan tabii ki enflasyonla mücadele edilirken de dediğiniz gibi yapılan politikalar bu defa daha fazla enflasyon yarattığı da bilinmiyor. Hani bir koordinasyonsuzluk, bir uyumsuzluk var. Dolayısıyla bunu tez zamanda görür ekonomi yönetimi diyelim. Profesör Doktor Zeynep Ökten hocamıza en derin sevgi ve selamlarımızı bu ekrandan iletmiş olalım. Yarın sabah yedide bir kez daha görüşmek dileğiyle.